Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. Bursluluk sınavı soruları yayınlandı. iki bin yirminin e, fen bilimleri sorularının cevaplarına bakacağız. E, soruların hatalı olduğunu söylüyorsunuz ya da cevapların hatalı olduğunu işaretlediğimi söylüyorsunuz. Ancak M E B'in sorularına göre, verdiği cevaplara göre işaretliyorum. Sadece soruları size aktarıyorum. Türkçe soruların çözümlerini yarın kanalımızda göreceksiniz. Hemen başlayalım. Evet, birinci soru için e, A cevabını vermiş, fen bilimleri testi. İkinci soru için yine A cevabını vermiş. Üçüncü soru için C cevabını vermiş. Dördüncü soru için Diyarbakır cevabını vermiş. Beşinci soru için Bursa cevabını vermiş. Altıncı soru için Diyarbakır cevabını vermiş. Yedinci soru için Bursa cevabını vermiş. Sekizinci soru için Ceyhan cevabını vermiş. Dokuzuncu soru için Ceyhan cevabını vermiş. Onuncu soru için Bursa cevabını vermiş. On birinci soru için Ceyhan cevabını vermiş. On ikinci soru için Bursa cevabını vermiş. On üçüncü soru için Ceyhan cevabını vermiş. On dördüncü soru için Adana demiş. On beş soru, on beşinci soru Adana. on altı Diyarbakır. on yedi Diyarbakır. on sekiz Ceyhan demiş. on dokuz Diyarbakır demiş. yirmi Bursa demiş. yirmi bir Diyarbakır demiş. yirmi iki Adana demiş. yirmi üç Adana demiş. yirmi dört Bursa demiş. yirmi beş Ceyhan demiş. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin, abone olun, abonelikten çıkmayın. Ee, size destek olmak için bu videoyu çekiyoruz. Yoksa fen bilimleri ya da matematikle bir alakamız yok. Türkçe edebiyat öğretmeniyim. Ee, bundan sonra sosyal bilimleri de atacağız kanalımıza. Sadece siz e, bazı öğrenciler bu şekilde cevaplara bakıyor. O yüzden böyle bir video çektik. Türkçe soruların cevaplarını yarın kanalımızda göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.